Elmas kıymetli taşlar arasında en uzun geçmişe sahip olandır. Dünyadaki en sert mineral olmasının yanı sıra çıkarılması en güç taş olması, benzersiz parlaklığı ve parlayan ateşi elması tüm değerli taşların en kıymetlisi yapar. Eğer elmas bir yüzüğe sahip olmak istiyorsanız bizi arayın. Telefonla bize ulaşırsanız veya bize mail atarsanız yüzlerce çeşit yüzüğümüzün arasından istediğinizi seçebilirsiniz. Ayrıca isterseniz bağımsız, hiçbir yerde olmayan model tasarlayın, sizin için yapalım. Bu arada biz mücevher işini 3 kuşaktır yapıyoruz. Fiyatlarımızda da çok iddialıyız. Size çok faydalı olacağımızı düşünüyoruz. Telefonunuzu bekliyoruz.